Merhaba canlarım. Güzel bir falda daha sizinle beraberiz. Kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi ve katıl butonumu tıklamayı unutmayın. İyi ki varsınız, iyi ki buradasınız diyorum. Sevgiyle hepinizi kucaklıyorum. Hayatın getirdiği mutluluk olsun. Neşeli ve bol günler diliyorum size. Evet, tekrardan aslanlarla başlıyoruz. Açıkçası burada gördüğünüz gibi aslanlara da anahtar objesini koydum burada. Ve bakalım neler var aslanları bekleyen. Önce bir güncel enerjisine bakalım. Altın tutan bir kadın var senin güncel enerjinde ve karşı tarafta da yolculuk enerjisi var. Açıkçası sevdiğiniz insan sizden romantik jestler bekliyor Aslan Burcu. Maddi durumu iyi bir kadınla tanışabilirsiniz ya da maddi durumu iyi olan bir sevgiliniz varsa da romantik yolculuğa çıkabilirsiniz. Çünkü karşı taraf size romantik yolculuk vaat ediyor. Eğer ki aslan kadınıysanız da sevgilinizle romantizm dolu dakikalar geçirebilirsiniz. İkinizde de güzel şeyler çıktı, güzel enerjiler. Bakalım kartlarınız neler? Bakın aşkta çok güzel enerjiler var burada gördüğünüz gibi. Evet, açıkçası şöyle söyleyeyim ben. Buradan çıkardığım anlam şu. Yani siz bakın burada aslan burçları Mart ayında çok güzel bir aşk sizi bekliyor. Fakat siz nedense hani çok güzel bir aşkla başlamışsınız hayata. Çok büyük bir aşkmış. Bir ayrılık yaşamışsınız ama tekrar barışacaksınız. Bakın sevdiğiniz sizi düşünüyor. Siz sevdiğinizi düşünüyorsunuz. Yani aslan burcu erkeği de sevdiğini düşünüyor. Aslan burcu kadını da sevdiğini düşünüyor. Ve aslan burcu erkeği bir barışma ve bir teklifle gelecekler burada. Bir evlenme teklifi edebilirsiniz. Çok güzel teklifi evlenmeye doğru gidebilirsiniz. Barış teklifi var ve 4 haftalık bir ayrılık yaşamış olabilirsiniz ve kıskançlık nedeniyle bir ayrılık olmuş olabilir. İçsel dönüşüm yaşıyorsunuz. Şans kartlarınız çok açık ama tekrar birlikte olmaya karar veriyorsunuz ve küçük sorunlar çıkmış aranızda. Bir kararsızlık nedeniyle sorunlar var. Ayrılsak mı, devam mı etsek, edecek mi, etmeyecek mi gibi tekrar bir araya geliyorsunuz ve kararınızı netleştireceksiniz. Maddi durumu iyi bir insandan bir teklif alabilirsiniz. Haberde üzüntü var biraz ama sevgiyle ilgili hayal kırıklığı ve beklediğiniz haberin gecikmesi var. Belki evlatlarınızla da kavga etmiş olabilirsiniz aslan burçları ve bu durumu düzeltme var. Maddi birinden ya da bir iş teklifi bekliyorsanız o teklif de size gelecek, yani şansınız çok fazla. Bakın şans kartı da geldi açıkçası burada ve güzel şeyler yaşayacaksınız.
Aşkla ilgili, işle ilgili aslan burçları Mart ayında. Bakalım Rumileriniz ne der? Hemen bir bakalım. Size de karşı tarafın mesajı ne ve sizin almanız gereken mesaj ne? Bakalım. Bu minareden at gibi yüzlerce, binlerce insan düştü, yüz binlerce. Yani gururunuzu kırmanız, kararsızlıktan vazgeçmeniz ve bir karar vermeniz gerekiyor. Yoksa sevdiğinizi kaybedeceksiniz. Artık netleştirin kararınızı. Allah en kutsal yüce kadehinden tozlu toprağa güzelliğini akıttı diyor. Kadehlerin üçlüsü var. Güçleneceksiniz ve sevgiyle birlikte ayağa kalkacaksınız. Maddi fırsatlar var. Karşı taraf size diyor ki yıldızlı bir aşk veriyorum sana. Aşk Allah'ın gizemli ustuplarıdır diyor. Usturlabıdır diyor. Biz gizemli bir aşkla birlikte olacağız. Yani size karşı sevgisi var. Ve dinarların ası geldi. Hakikat iç varlığımızın altını ortaya çıksın diye sıcağı ve soğuğu dayatır. Yani tartışmalar yaşayabilirsiniz. Kıskançlıklarla aramız soğuyabilir ama tekrar ısınabiliriz diyor. Ve her şey bizim hakikatimiz, içsel düşüncelerimiz ortaya çıksın diye diyor. Peki ortak kartınız neymiş? Ona da bakalım. Kendini küçümseme, Allah'ın gözünde çok değerlisin diyor. Yani sizin de bir değeriniz var. Hiçbir şeyde kendinizi küçümsemeyin. Dinarların sekizlisi var. Her bolluk size de gelecektir diyor. Bakalım mesajlar ne diyor açıkçası burada. Evet. Karşı taraf size ne söylemek ister? Sınırsız kaynak. Bugünün ve yarınların için kaynakların temin edilmiş. Korkman gerekmiyormuş Mart ayı mesajın. Ve sen ve sevdiklerin güvendesiniz. Ruhsal olarak korunmaktasınız. Artemis geldi. Deminki kartta Sedna'ydı. Sınırsız kaynak. Yani devamlı korunduğunuzu söylüyor melekler tarafından aslan burçları. Üstelik sevdikleriniz de korunuyor. Ve burada bir karşı tarafın arınma kartı geldi. Vücudunu ve bedenimi temizleyecek bir arındırmanın zamanı geldi. Kendimi arındırıyorum, tertemiz hislerle seninle olacağım diyor karşı taraf. Bakalım başında, sonunda neler yaşayacaksın? Yapman gereken ne? Karşı tarafında mesajı ne sana? Evet, iyi yapılmış bir iş, neşe, mutluluk ve minnet, aydınlanmaya giden yol. Aydınlık bir yol sizi bekliyor Mart ayının başında. Ve ortalarında en kötüsünü bekleyebilirsiniz. Kendi kendinizi dolduruşa getirip uykusuz geceler geçirmiş ihtimaliniz var. Yani en kötüsünü beklemekten vazgeçin diyor. Kendi kendini dolduruşa getirme, uykusuz geceler yaşayabilirsin Mart ayının ortalarında Aslan Burcu.
Ve zor bir durumun sonu geliyor Mart'ın sonunda. Değişimi kucakla ve her şeyin yoluna girmesini um. Bir bağımlılıktan kurtuluyorsunuz açıkçası. Ve sizin ne yapmanız gerekiyormuş? Hava kraliçesi, bağımsız, tecrübeli, gerçekçi, zeki bir insan var burada hayatınıza girecek aslan burçları. Tarafsız karar verme, işe yaramayanlardan kurtulma, bir durumdaki espriyi görme var. Hayatın getirdiği mutluluk, neşe olsun. Her kararı verirken tarafsız olmamız, tarafsız karar ver diyor size karşı taraf. İşine yaramayanları at gitsin hayatından diyor. Bu durumdaki neşeyi ve espriyi gör diyor sana. Ve işler yoluna girecek. Zor bir durumun sonu geldi artık. Seyahate çıkmak, romantizm dolu dakikalar geçireceğiz seninle diyor. Romantik yolculuklar, belki işle ilgili yolculuklar. Yani gündemde yolculuk var açıkçası. Bakalım aşk mesajlarınız ne diyor? Aslan kadını, aslan erkeği ve karşında olsaydı size ne derdi karşı taraf? Taraf ve Mart ayı mesajınız. Evet, Mart ayı mesajınız şöyle diyor. Sorunlar seni yıldırmasın. Sorunlarının içinde çözümler de gizli. Şimdi onları keşfet. Niyet et ve sorunlarından üstün olan aşkına güven şimdi. Olumlama, ilişkime artık sadece sevgi girer ve sadece sevgi çıkar ilişkimden demeniz gerekiyor. Yani ilişki sorunlarınızı şifalandırma var. Mart ayı mesajınız. Peki Aslan Burcu kadınına gelen ne var? Geçmişi geçmişte bırak. Diyor ki Aslan Burcu kadını size kartlar. İlişkinin enerjisi bitmiş olabilir. Ayrılık ve bu bitiş hayrına olacak. İçini ferah tut. O seni gerçek ruh ikizinle buluşturmak için gitti. <coughs> Herkes kendi yoluna hayırlarla, geçmişi sevgiyle serbest bırak, yeniye yer aç diyor kartlar size Mart ayında. Ve burada aslan erkeğinde de bakın Mart ayında neler var. Aslan kadını yeniye yer açacak. Aslan erkeği de saflık ve sevgi, melekler seninle diyor kartlar size. Saf ve sevgi dolu olursanız eğer benzer enerjileri kendinize çekersiniz. Sen saf kalırsan evren seni duyar. Herkes sevgiyi arıyor. Kendini sevgi ile donat. Evrene sevgi enerjisi yolla. Su yolunu bulur. Tüm dileklerini melekler biliyor. Tüm güzellikler seninle olacak. Zamanı onlara bırak. Sevgiyle kal diyor Aslan Burcu erkeğine. Ve ortak kartınız. Yani karşınızdaki insanlar, karşısında olsanız karşınızdaki insan size ne derdi? Bakın ne diyor size kartlar. Hem aslan kadınına geliyor hem aslan erkeğine. Aldatan kendini aldatır. Aldatma da bir yaşam dersidir. Bu olayı yaşamına neden çektim bunu bul. Korkularınla yüzleş. Gerçek seni ortaya koy. Aldatma varsa sevgi yoktur. Gerçek olmayan bir şeyi sürdürme.
Yeniye yer aç diyor. Yeni gelecek, kapını sevgiye ve yeniye yer aç. Önceden aldatıldıysan aldatıldın. Bu sevgi değil. Sevginin olduğu yerde bu olmaz diyor size. Karşı tarafın mesajı bu. Sizi sevenler var, platonikleriniz var, belki açılacaklar ama siz eskiyi serbest bırakmadığınız için geleceği de bloke ediyorsunuz. Ben size mutluluklar diliyorum. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın, mutlulukla kalın. Sevgilerimle kalın. Hepinizi çok seviyorum. Hoşça kalın. Bitti. Şimdi.